Gazipaşa Belediye'miz ve Kadın Girişimi Kooperatifimizin işbirliğiyle kadınlarımızın ürettiği el emeği ürünlerinin değer bulması ve ev ekonomilerine katkıda bulunmaları amacıyla Kadın Üreticiler Pazarımızı açmak için buradayız. Pazarımıza katılan tüm üretici kadınlarımıza bol kazançlar diliyorum. Hayırlı olsun diyorum. Tekrar 8 Mart Dünya Kadınlar Günümüz kutlu olsun.
Gazipaşa Kadın Girişimi Kooperatifimizle birlikte çıktığımız bu yolda üretimin ve kadınlarımızın ekonomik özgürlüğünün artması için Kadın Üreticiler Pazarını açmaya karar verdik. Bu pazar siz kadınlarımızın, sizler burada Gazipaşa'mıza özgü ürettiğimiz tüm ürünleri sergileyip hem kendinize hem de milli ekonomimize katkı sağlayacaksınız. Üretim gelecektir. Kadının üretimin içerisinde olması ise daha aydınlık bir gelecektir. Her zaman üretimin içerisinde olan siz değerli kadınlarımızın 8 Mart Dünya Emekçi Kadınlar Günü'nü kutluyor ve Gazipaşa Kadın Üreticiler Pazarımızın herkese hayırlı ve bereketli olmasını diliyorum.
Türküler arasında, karanlıkta, bir yanları örtük, bir yanları...